Sabancı Vakfı'nın desteği kapılar açıyor. Meşruiyet kazandırıyor işe ve bu sebepten dolayı da işimizi daha iyi yapabiliyoruz. Yani bu daha iyi ortaklar, kamuyla olan ilişkiler olsun, halkın güvenini kazanmak olsun, eğitimler açıp insanların katılması olsun, her anlamda önemli bir itici güç ve bir genel olarak bir güç veriyor. Şimdi siz de TOG olarak aslında onu gençler için yapıyorsunuz. Sabancı Vakfı TOG'u destekleyerek hem öyle bir ivme kazandırıp daha da bir güç katıyor. Siz de TOG olarak gençleri çok iyi bildiğiniz için ve onlarla çok güzel çalışıp güçlendirdiğiniz için siz bir taraftan onlara da bir cesaretlendirme, bir yüreklendirme sağlıyorsunuz. Belki beklenti yerine bizi en çok heyecanlandıran şey ne oldu bu projede, öyle anlatabilirim. Sabancı Vakfı 2009 yılında ilk defa hibe programını açtı. Toplumsal Gelişme Hibe Programı adı altında. Türkiye'deki Türk vakıfların hiç uygulamadığı bir program bu hibe programları. Sabancı Vakfı o anlamda aslında bu hibe programı konsepti, başkalarının geliştirdiği projelerin değerlendirilmesi, seçilmesi ve desteklenmesi, takip edilmesi konusunda yeni bir uygulama Türkiye için, Türk vakıfları için.
Sabancı Vakfı'nın Toplumsal Gelişme Hibe Programı var. Biz o hibe programına başvurduk. O hibe programına da gençler, kadınlar ve engellilerle ilgili ayrı ayrı proje başvuruları yapıyor. Onlar da gençlik alanında 2012 yılında GençBank projesini desteklemeye başladılar. 2013 yılında da beraber çalışmaya devam edeceğiz.
Biraz önce konuşuyordum gençlerle. Ya aslında mesleğimiz aynı, farkındasın. Yani şu anda Genç Bank'la yaptığınız şey ve ben vakıfta olarak, görevli olarak yaptığım işin arasında çok büyük bir fark yok. Sabancı Vakfı'nın temel heyecanlanması noktası budur. Yani hani gençlerin aslında bu pratiği kazanması, bu süreçte farkındalık kazanması, bu gençler yarın öbür gün çalışanlar olacaklar, belki yönetici olacaklar, belki esnaf olacaktır ve kendisi yarın öbür gün bir desteği, proje desteklemek isteyecektir, bir gence destek vermek isteyecektir. Şimdiden o neslin yetişmesi ve yani proje desteğine, proje fikirlerinin geliştirilmesini teşvik etmesi, o projelerin değerlendirirken bir takım analitik becerilerin kazanması, sonra da o uygulayan kişilere de yüreklendirecek destek vermesi takipte, işte hadi yapabilirsin, işte olur, işte niye olmasın, böyle el birliği. Bütün bunlar Genç Bank'ın gençlere bunları sağladığını düşünüyoruz. Sabancı Vakfı olarak da bu işi sahada yaptığımız için diğer sivil toplum kuruluşlarıyla bunun nasıl ne kadar önemli olduğunu, ne kadar değerli olduğunu onlar bize anlatıyorlar.
2012 ve 2013 yılında projenin iki tane ana destekçisi var. Bu destekçilerden bir tanesi 2011'in sonunda ortaklık kurduğumuz Charles Stewart Mott Vakfı. Amerika menşeli olan bu vakıf uluslararası alanda, yani üçüncü sektörün desteklenmesi ve geliştirilmesiyle ilgili hibe programları açıyor. Türkiye'deki hibe programı da Toplumsal Kalkınma Hibe Programı olarak geçiyor. Biz gençlik alanında bir ortaklık kurduk ve gençlerin kalkınmasıyla ve gençlerin güçlendirilmesiyle ilgili bir proje olan Genç Bank'ı onlarla birlikte yapmaya karar verdik. Mott Vakfı aynı zamanda YouthBank modelinin uluslararası destekçilerinden de oradan da iletişim sağlamış olduk.
Mott Vakfı ile olan ilişkimiz Sabancı Vakfı olarak. Sabancı Vakfı uzun yıllardır Avrupa Vakıflar Merkezi'nin üyesi. Mott Vakfı da öyle. Mott Vakfı ile tanışıklığımız oradan geliyor. Dünyada çok yaygın, Amerika'da çok yaygın. Mott Vakfı'nın bunun başka yerlerde yaygınlaştırılmasını sağlayan vakıftır. Ve GençBank onunla birlikte gelen bir uygulama aslında. Yani o Community Foundation modeliyle birlikte GençBank, yani hani onlar yapmışken gençleri de aralarına alıyorlar, gençler de onu yapıyorlar. O yüzden çok yani büyük bir heyecanla bu çalışmaların TOG'da başladığını duyduğumuzda Mott Vakfı'nın da yani bizim de yönlendirmemiz oldu orada. Mott Vakfı Sabancı'ya danışmıştı zamanında, Türkiye'ye geleceğiz, neler yapmalıyız, neler desteklemeliyiz. Biz de Genç Alan diye bir proje desteklemiştik TOGG'un daha önce. Bak böyle çok güzel bir deneyimimiz oldu, çok güzel bir destek oldu. TOGG'la konuşun dediğimizde zaten Mott Vakfı GençBank ortağını bulmuştu. Şimdi de hep beraber bu projeyi desteklemekten çok büyük bir mutluluk duyuyoruz.
You a song and I sang it all day long. This little song, and it goes, and it goes, and it goes like this.